Merhaba arkadaşlar.
Tamam baba.
Bugün ne yapacağız anneciğim?
Ee,
Çok faydalı. Ne çorbası?
çok faydalı toba.
Çorba. Ne çorbası?
Domates çorbası.
Domates çorbası.
Evet, yaşasın.
Hemen yapıma geçelim arkadaşlar.
Evet.
Çok kolay. on dakikada hemen hazır olacak çorbamız.
Bakın bu, bu domates. İçinde domatesler var.
Evet. beş adet domatesimiz var arkadaşlar.
Bunlar da şart ekmekler.
Evet, üstüne kaşar hazırladık.
Bunlar da makarna gibi ne ya?
Kaşar anneciğim, kaşar ne makarnası.
Makarna gibi. <laughs>
Kaşar, ekmek. Mutlaka arkadaşlar önceden bayat ekmeklerimiz varsa ben bunları fırında biraz kızarttım ve derin dondurucuya koydum.
Evet. İçinde ne var?
Ve böyle zamanlarda harika oluyor çorbanın üstüne.
Koyduk. Evet.
Hemen iki yemek kaşığı sıvı yağımız, bir yemek kaşığı tereyağımız var.
Evet.
iki yemek kaşığı unumuz, bir fincan sütümüz, baharatlarımız, tuzumuz, bir yemek kaşığı domates salçamız, biraz biber salçamız ve tavuk suyumuz var.
Evet. Evet.
Et suyu da olur, tavuk suyu da olur arkadaşlar. Tavuk suyu çok yakışıyor.
Evet.
Hemen yapıma geçelim. Hadi Yusuf'cum. Tamam. Hemen biraz tereyağımız eridikten sonra hemen unumuzu biraz kavuruyoruz. Canım oğlum. Biraz kavurduktan sonra hemen salçamızı ve domatesimizi ilave edeceğiz.
Evet. Evet.
Neyimizi ilave edeceğiz anneciğim? <laughs> Dur bakayım, domates.
Evet, tamam.
Önce domates. Hemen salçamızı da kavurduk biraz arkadaşlar. Hemen domatesimizi verim canım oğlum. Biraz domatesleri de kavuralım, hemen karıştıralım. dört su bardağı sıcak su ilave edeceğim arkadaşlar. Bir su bardağı da tavuk suyu. Suyunu hemen katmıyoruz arkadaşlar. Domates zaten sulu olduğu için karıştırdım güzelce. Ve domatesim kaynamaya başladı. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Çorbam kaynadı arkadaşlar. Çok güzel. Yusuf da çok güzel koktu anne dedi. Ve baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Ben biraz zerdeçal, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber mutlaka kullanın arkadaşlar. Çok az da pul biber kullandım. Çok az da kimyon. Ve biraz blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Ama hiç geçirmeye gerek yok. Ama Yusuf sevmediği için çocuklarınız varsa pürüzsüz olması için geçirebilirsiniz. Böyle de gayet çok güzel oluyor. Geliyorum anneciğim. Geldim. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın harika. Ve son olarak sütümü ilave ediyorum.
Ve hemen dört beş dakika daha kaynatıp servise hazır.
Arkadaşlar.
Yusuf da arkadaşlar diyor.
Arkadaşlar.
Ne oldu annecik?
Ee, dışında da dışında da az önce ben annemin sözlerini taklit ettim.
Acıktın mı? Hazır oluyor hemen. on dakikada beş dakikada hazır çorbamız. Hı.
Nasıl oluyor biliyor musun?
Sıra geldi tadım kısmına, değil mi anneciğim?
Evet.
Hazırladık arkadaşlar, servisimizi yaptık bakın.
Anne.
Çok güzel oldu.
Anne.
Harika görünüyor arkadaşlar.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ee, yirmi, e, önce puan verdim.
Hadi tadına bak.
Önce.
Anneciğim puan verilir mi tadına bakmadan yemeğin?
Ha.
Çok güzel görünüyor. Tabii biraz pul biber yaptım ben. Yusuf'a yapmadım. Kaşarımız, ekmeğimiz. Mutlaka bayat ekmekleri değerlendirelim arkadaşlar. Fırında kavurdum. Hemen söylediğim gibi derin dondurucuya atıyoruz. Ve lazım oldu böyle çıkarıyoruz. Sıcak mı anneciğim?
Evet.
Ben bakayım annem. Çok güzel. Aa, kaşarsın da. <laughs>
<laughs> Odada anne.
Hmm.
Odada anne. Slime gibi.
Hmm.
<laughs> Bir daha odada.
Harika.
Ne oldu mu?
Tamam anneciğim, biraz ben seninkini soğutayım. Harika. Bakın arkadaşlar, kıvamı çok güzel. Mükemmel. Yusuf biraz daha ekmek atıyor.
Evet.
Çok sert demişti ama içinde nasıl oluyor anneciğim? Yumuşacık oluyor değil mi?
Yumuşuyor.
Evet.
Yumuşuyor. Hmm. Çok güzel.
<laughs>
Altı bulaşık oldu.
Evet anneciğim, kaşardan olmuş, bir şey olmaz. Temizleriz. Beğendin mi?
Puan verdim.
Kaç veriyorsun bakalım? Çok
Yine ondan, ondan.
<laughs> Çok teşekkür ederim anneciğim. Afiyet olsun.
Sağ ol anne.
İstediğiniz için olsun anneciğim.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Düştü.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bakalım. Bakalım.
Mutlaka siz de deneyin.